Aksaray Valiliği ve bağlı kaymakamlıklarda çalışmak üzere 300 kişilik toplum yararına programı düzenlenecektir. Bilhassa Türkiye İş Kurumu tarafından özellikle il müdürlüğümüzce değişik tarihlerde toplum yararına programlarımız farklı kurum ve kuruluşlarımızda gerçekleşti. Bilhassa toplum yararına programlarımızı biz Milli Eğitim, Kültür başta olmak üzere kurum ve kuruluşlarımızda bir protokol dahilinde düzenliyoruz. Ve bu dönemde de 300 kişilik kontenjan Aksaray Valiliğimize tahsis edildi. Bu doğrultuda daha çok kamu hizmetlerinin desteklenmesi amacıyla kırılgan gruplar içerisinde yer alan engelli vatandaşlarımız, gençlerimiz, kadınlarımız, iş alışkanlıklarını yitiren ya da bu tehlikeyle, bu riskle karşılaşan, çalışma disiplininden kopmamaları amacıyla biz toplum yararına programlarını düzenliyoruz. Toplum yararına programları vesilesiyle daha çok geçici bir gelir desteği sağlanıyor. 6 aylık süreyle toplum yararına programı düzenlenecektir. Valiliğimiz, yine valiliğimize bağlı kurum ve kuruluşlarımızda, İl Özel İdaresi'nde, kaymakamlıklarda, Milli Eğitim'de, Kültür Müdürlüğümüzde ve diğer müdürlüklerimizde kamu hizmetinin yoğun gereksinim duyduğu alanlarda 300 kişilik kontenjanımızın tahsisi gerçekleşecektir. Ve çalışma süresi ise 8 Mayıs 2024 ile 31 Ekim 2024 tarihleri arasında gerçekleşecektir. Tabi burada seçilme şartları olarak da en az 18 yaşını tamamlamış bulunması gerekiyor ve müracaat esnasında herhangi bir işte çalışmama şartı bulunmaktadır. Bununla birlikte herhangi bir örgün eğitimde öğrenci olarak bulunmaması ve yine net asgari ücretin 1,5 katını geçmemesi gerekiyor. Müracaat tarihleri ise 22 ve 26 Nisan tarihlerinde 5 günlük süre boyunca gerçekleşecektir. Vatandaşlarımız İşkur İl Müdürlüğümüz tarafından müracaatlarını 22 Nisan tarihinden başlayarak 5 günlük süre boyunca gerçekleştirebilecekleri gibi yine e-şube üzerinden, İşkur.gov.tr adresi üzerinden, Alo 170 ve E-Devlet üzerinden de gerçekleştirebilirler. Biz bu noktada ilçelerdeki müracaatlar için kaymakamlıklarda ve belediyelerimizde oluşturduğumuz irtibat noktalarından vatandaşlarımız yardım alabilecekleri gibi il müdürlüğümüze de gelerek hem bir taraftan bilgilerini güncelleyebilirler hem diğer taraftan ise yaklaşık 500'e yakın açık işimiz özel sektörde bulunan tüm alanlara yönlendirebiliriz farklı sektörlerdeki. Yine Toplum yararına programı içinde müracaatlarını gerçekleştirebilirler. 300 kişilik kontenjan yaklaşık 6 ay süre boyunca çalışacaklardır ve kamu hizmetlerinin desteklenmesi amacıyla çalışacaklardır. Bu 300 kişinin ilimize hayırlı olmasını temenni